Dostlar, e, hemen hazır poşada öğretimden salam. Green Card anketasını ne edip doğru doldurmalı? Şunu görüyoruz bugün ben size. Ben dv 2025'i uttum, kazandım. Utonum hakkında da görüp bilirsiniz. 2025'i uton vaxtım anketanı ne edip dolduram bolsam. Edil, şolar yağlı edip, ben size görüyoruz. Geçen yıl ne edip doldurmalısın? Hiç sadım, üt geçecekler. Ve ne ben dolduruşum yağlı edip, size doldurup bilirsiniz. Ve hem de adı şu an adım adım Ondan hem dostlar, olsun, hoğlukma arada bir yanlış koyabilmeyecek olun. Paylak etmem, paylak etmenize gerekiyor. yok. şu an e, birlikte Green Card anketasını doldurmanı başlıyoruz. Google'a giriyoruz. Google'a giriyoruz son. DV Lottery Lottery State Go Yazdık. yazam son. Şu sayda giriyoruz. Başka hiç sayda giremiz yok. Dinge şu saydın üstüyle green card anketesini doldurup biliyiz. Başka saydan doldurumuz yok. Şimdi elektron diversisi vize program çoğu giriyiz. Bastık şuna. Tak önümüzden şuları yağlı. Mesela dostlar foto example var. Düşün suratınızı barla biliyiniz. Şu foto example'ı giriyiz. Eğer bizim suratımız Green Card anketesine doğru gelen bolsa şu sayt size şu suratın sen doğru gelen, Doğru gelmeyen bolsa bu suratın senin doğru gelen o deyip şu saydın özü size çıkarıp veriyor. Havu. Oh, şu yalı önümüze çıktı. Önümüze çıkan son foto example, foto tall mesela şu saydı foto tallı bas yaz. Ve görüşünüzü yalı da, şu saydı example var. Şu saydı Jaws foto. Şuna bas yaz. Ştaydan özümüze surat yaz. Mesela ben öz suratım suratımı sayacağım. Ben öz suratımı ştaydan sayladım. 5 x 5 deydim. Ve görüşünüz Şu Ştayda görüşünüz yağlı. Ekranda görüşünüz yağlı. Çıktı şu an. Bu suratım men green card tapışırmanın için bol Eğer bol varsa şu ştayda pitişka yaşlı dan pitişka kızıl bol İndi bu tarih düşündük. Suratın razmeri 5 x e 5 600 e 600 piksel olmalı dostlar. Nereden çıkayalı? Çıkalı. Seyredin şu tarih de dur. Suratı ne düşündük? mesela ne suratlar böyle? Şu surat mesela şu oraya alıp bolonu. Bu surat böyle. Bu surat bolonu. Bu surat bolonu. Bu surat böyle. İndi surat temasının şey karansı üçüreli dostlar. Şimdi anketan özüne geliyoruz. Şimdi tutaya geliyoruz. Begin entry. Ona basıyoruz. Ona basamız son tutayda kod çıkıyor önümüzde. Ve o kodu bol şey alıp yazıyoruz. Ve sun bit. Şimdi dostlar seyredin. Şu tayda birinci ölçü. Görüşünüzü al. Şu last family diye. Birinci uçur, familiyamızı yazıyoruz. Min familiyam, gara Jaya. İkinci uçur, first name, adımızı yazıyoruz. Üçüncü, üçüncü berde middle name, hiç saat girmenize gerek yok berde Şuları alıp teşke ihtiyaç Ondan son, eğer erkek maşkala bolsanız, erkek maşkala mendip belli Ayal maşkala olsanız, men ayal maşkala deyip belirleyiniz. Bəri de, ben erkek olanım için erkek maşkala deyip belirledim. İndi In birinci uçurs Mons diye. Doğulun ayımızı yazıyız. Haysa ayda doğulun bulsanız, şunu girmeli. Men 7. ayda doğulun. Ondan sonra day. Doğulun günümüzü yazacağız. On 19. Ne üçüncü yıl olsanız, yer adı. Ne üçüncü yıl olsanız, o yılı yazıyız. Men yılım 1995. Girdik. Şimdi berde berde sizden dostlar eğer de bilmeyen olsanız, İngilizce bilmeyen bolsanız, İngilizce bilmeyen bolsanız, Google'dan Google'dan ütketip bilirsiniz dilini. Türkmen diline ütketip bilirsiniz. Türk diline ütketip bilirsiniz ya da Rus diline ütketip bilirsiniz. Hangisi de sizin için amatlı olsa, düşünüklü olsa, şu so dile bu saati e, ütketip bilirsiniz. İndi dostlar, daha geleceğiz. Kuşlar geliyoruz. Dördüncü. Mesela City World, si, you were Burn gibi yazıp dur. Şotaya geliyoruz. Ve bari de diye ki sizin doğulun şehriniz nerede doğduğunuz? Mesela ben e, Daşoz velayetinde doğdum. Daşoz velayeti. Eğer de Aşkavat velayetinde doğulan bolsanız Aşkavat velayeti deyip beleyiniz. Mara velayetinde doğulan bolsanız Mara velayeti deyip beleyiniz. Balkan bolsa Balkan velayeti, Ahal bolsa Ahal velayeti, Levap bolsa Levap velayeti. Ya da şehirde doğulan bolsanız daha çok mesela. Ya da Aşkavat şehirinde doğulan bolsanız Aşkavat şehiri. Şimdi bunu geçtik. Ondan sonra sizin doğulan yurdunuz. Hayır, yurtta doğulan bolsanız şunu giyiriniz. Mesela biz hemen biz Türkmen balonumuz için bərdi Türkmenistan'ı seçeceğiz. Şimdi, Ber'e hiç saat yazmanızı e, yazmanıza gerek yok. Hiç elde girmem. Edil, çob edip koyun. 6. Country of e, Şurada işte yazıyor bir program. E, ona hiç saat deyimiz yok. Edil, bol şey alı edip koyuyoruz. sen diye e, green kartı tavşırt bilmeyen yurtlar var mesela. Tavşırt bilen oklar, şu yurtlar ve şunu soruyor aslında. Sen diye tavşırıp bilen mi diye. Sen yurdun diye. Şunu mümkünçülük veren mi diye. Şunu çünkü mu işsat dediğimiz o. O diye geçeceğiz. Yese basacağız geçeceğiz. Nedir şu bol şey aldı diye. Ondan sonra şu tarif geliyoruz dostlar. E, suratımızı. Suratımızı giriyoruz. Bari geldik, Menü suratımı seçen. 5x5. E bastım. Ve suratımıza edil floryalı deyip çıkıyor. Sonra çıkan son dostlar. Şutaya indi mailing adrese geliyoruz. Mailing adrese birinci yere hiç sat yazmamıza gerek yok. Şutaya da optional deyip yazıp dur. Ne abizasyonu deyip. Hükman değil deyip. İndi ikinci ay adres line. Mesela e, kop adamın kellesini karıştırıyor. Şu neye yazsam kal, neye yazsam kal. Kaysa adresi e girmeli, Nerede girmeli. Seyredin. Birinci uçuruz. Men adresim e, Haysi Koçada da olmuyor. Koçan numarını yazacağız birinci hocam. Men 84 Azatlık azatlık, azaltlık koçası koçu dip yazmayaz street tip yazacağız. Street e, öğün numarı apartment apata, 29. Belki yazdım. Eğer de siz ee, o va cayda yaşayan bolsanız, o da yaşayan bolsanız, öyünüzün nomeri yoktur. Dini köçenizin nomeri vardır. Onda ne mi dostlar? Bak 84'ü. 84'ü. 29. Azatlık e, azaltlık del. Urban Sultan Ece. E, köçesi. Ondan son. Eğer nomer cayınız yok olsa ona da işsat giriniz yok. Eğer de dinge mesela o verilerde florealı bölü ara. E, dinge e, köçe köçe giren mesela Kurban Sultan köçesi ve Kurban Sultan köçesinin e, plan numarı. Sonra edil şuları Bir yaz Mesela 84 Kurban Sultan köçesi, Kurban Sultan Street. Eğer öy numarı, kapı numarı yok olsa, tayyip hiç saat yazamız yok. Dini e, Sultan 84 Kurban Sultan Ece Street. Apartment yok olsa apartment. E, öğün nömer bağı olsa öyün nömerin giriyesi. Düşündünüz deyip ume deyip. Şimdi city diye doğulun velayetiniz, doğulun şehriniz. Men daş oğuz, velayetinde doğuldum. Velayeti. Edil de e, Aşkavat velayetinde doğulun bozunuz. Aşkavat velayeti. Mara velayetinde doğulun Mara velayeti e, ee, Balkan velayetinde doğulan Balkan, Axal olsa ahal. e, Levap velayetinde olsanız, Levap, Mar velayetinde doğulan olsanız, Mar, Mar velayeti. Deyip belli yaz. E yazıqlığa geliyor. Tutayda E yazıqlığa. Daha söz velayeti City Town'u yazdık. Daha söz velayeti Niresinde doğuldum. Daha söz velayetinin Daha söz Yine edil şu olarak yaz yaz. Eğer de siz Axal vilayetinin Axal etrafında doğulan olsanız, Axal etrafı deyip yazıyanız. Eğer Axal e, şehrinde şaharında doğulan bolsunuz, ben bunları dine meselem getirip beri otin. Siz, siz e, düşünün deyip meselem getirip beri otin. Axal şahar deyip beri Ya da e, Levap hocam baz etrafı bolsa etrap diyeleceğiz. Ya da Hojamaz şehir olsa Hojamaz diyeleceğiz. Diyelim eee Mar Maravellaya şey eee Mari Saqarcayga ya da Saqarcayga ob olsa ya da eee Saqarcayga shahri e, bir edir etip şuralı yaz yaz dostlar. Yine de düşünmedik zadıınız var olsa bana yorumlarına yazıp bilirsiniz. Eğer de Bunlar yağlı edip, men şu an edip, yine de doldurup, doldurup bilmeseniz de olsa, bana yüz tutup ben özüm size ömür ederim. Şimdi postal kod yaz Her, her yurdun, de, her şehrin, her velayetin özünün bir posta kodu var. O posta kodu giyir yaz. Şu an görüldü, velayetinin posta kodunu. Daha çok velayetinin posta kodu 74 63 00. Seyredin. Aşkavat velayette doğulan bolsanız, Aşkavat velayetinin poşta kolunu giriyanız. Ya da etrafta doğulan bolsanız, o etrafın poşta kodunu giriyorsunuz. Ya da ovada doğulan bolsanız, o ovan poşta kodu var olsa onu giriyanız. Yok olsa da etrafın kini ya da velayetin kini, şehrin kini girip bilirsiniz dostlar. İndi country diye. Verde sayda g deyip yazıp dur mesela şu g. G geliyaz country diye. Beriyem Türkmenistan deyip belirleyiz. Üstelik Türkmenistan tapyaz ve Türkmenistan deyip belirledik. Şimdi aşağıda şu tarihde yazıyor mesela 9. 9. ay geldik şu an. Select counter where your life today diye. Şu yaşayan yurdunu soruyor. Tuat, ad kaysi yaşayan bolsanız şu yurdu girmeli. Ben şu at, yaşayan ve Berik, Polşa deyip giriyen. Poland. Poland e girdim. Eğer Amerika'da şu an dağın moment yaşa Amerika deyip bile yalnız. Bile mu? Şvitsariya'da yaşam, Bilemo, yaşam Türkmenistan'da yaşam olsanız Türkmenistan. Türkiye'de yaşayan olsanız Türkiye'de. Azerbaycan'da yaşayan olsanız Azerbaycan'da. Özbekistan'da yaşayan, yaşayan olsanız Özbekistan'da. Dağın moment sizin yaşayan yurdunuzu girmeli dostlar. Şimdi Berikte telefon numarası. Telefon numaram 05 değil Değerli dostlar, isterseniz girip bilirsiniz. Hiç kimse sizi can etmeye. Bu eee size ding mail adresinizi diye. Eğer uton olursanız, uton yağlayınız da konsistent siz ding mail aracılığıyla göleşiniz. Bu numara, numara şu aşağıda yazıp duruyor mesela optional diye. 05 del diye. Yine biz girelim siz, size hem isteseniz girip bilirsiniz, istemeseniz girip girmek kökban değerli dostlar. 339, 776 girdik. Şimdi tak mail adresinizi giriyorsunuz dostlar. Değeri e, mail adresiniz kökban özün, özünüzün kökü olsun. Özünüzde yok olsa tersinden mail adresi görüldü. Ve o mail adresi açan vaxtınız kodunuzu, şifrenizi e, parolanızı yaptan çıkarma. Başka hiç kimin mail adresini girmez yok dostlar. Dinge öz mail adresimiz adresimizi giriyor. Şu an aktif. O mail adresinizi yitirmeyin dostlar. Tezde açsanız da tutayı parolanızı bir yere. Kağıza yazın, black mode yazın, tutup koyun. Mail adresiniz ne olsa, parolanız ne olsa şunu yazın dostlar bir yere. Bırak, black mode yitirmeyin. Mail adresi hökman gerekli dostlar. Hökman. Bariğ, ben öz mail adresimi yazdım. Aracıya ise mail şurayda, .com Bu mail ben öz mail adresim. Aşağı idil yokorda şular yazdım. Nerede yazam bolsun? Nerede yazam bolsun? Ben öz mail adresimi. Aşağıda yine şu mail adresinizi girmeli. Bariğ yine de aracıya. Edil girdik şunlar ya. Karacaevse mail e, sabaçka, mail toçka kom. Karacaevse edil bol şahalı deyip şu tay yazdık. İndi dostlar. Aşağı gel yaz. ikinciye 12. geldik. 12. ikinciye geldik. Şu tayda. E, sizin neydi okan hakkınızda? Üniversite okan bolsunuz. Ben üniversite okudum. Master okan bolsunuz. Ben master okudum. Orta okuy, kutorum bolsunuz, ben orta okulu kutordum, atıstadım, bardik böyle Bize bari kayısı gerek, high school degree var. Mesela high school degree, ne mi demek dostlar, de high school degree, ben orta mektebi kutordum, diplom aldım, atıstad aldım. Ben orta mektebi kutorum için orta mektebi belirleyelim. Eğer üniversite okan bolsun, değişim yalık üniversite belirleyeniz. Master okan bozsunuz, master belirleyiniz. Bu ikisi bize gerek der. Bu ikisi bize gerek der. Şu high school degree. Orta mektebi okudum, diplomam var. Şimdi 13.'e geliyoruz dostlar. 13. şu tayda e, mi ya da durmuşa çıkan bolsun ya da öğrenen bolsun ya da öğrenmedik bolsun şoları belirleyiz 13. 13'te. 13. Eğer öğrenmedik bolsun Öğlenmedim, un merit yazacağız. Eğer öğrenim bulsanız merit yazacağız. Şimdi şu an biz öğrenmediklerin üstünden gidelim. Ondan sonra öğrenirler ya da durmuşu çıkanların üstünden gideriz. Berik yazdık, berik geldik. Ben öğrenmedik, şu an şöyle öğrenmedim. Belledim, in aşağı geliyen şu da nol. Ben çağım yok. Ve beri nol yazıyorum. Ondan sonra Dalçı gidiyen. Öngüme gelen son sayi kontrol et diye. Terzelden bir kontrol et. Hakikaten hemme mi? E, zatlarını doğru girdin mi, girmedin Terzelden kontrol ediyiz meselem. Familiam doğru, adım doğru, middle name-im yok. Men erkek, erkek tip belledim erkek bulanım için. E, 7. ayım 19, 1995 doğru. Daha söz velayetinde doğdum. Türkmenistan, Türkmenistan. E, ee, suratımı koydum. Ondan son adresimi yazdım. Hem mesela doğru. Ondan son nerede tuat yaşap gören bolsom, onu yazdım. Polşa deyip belirledim. Bəriğim telefon numaramı yazdım. Bəriğim e, mail adresimi yazdım. Bəriğim e, orta mektebi okudum. Ve öğrenmedik. Bəriğim çağam yok deyip yazıyor. İndi bunu yazam son dostlar. bunu yazam son bu öğrenmedikler için. Bu torum son şu tarihe ben sambide basacaklar. de basanın son edit Buraya alıp size confirmation number geliyor. O confirmation numaranızı yağıttan çıkarmak dostlar. Screenshot edin. E, 50 sapar screenshot edin. 10 sapar screenshot edin. Yönü şu saati dostlar. Bir yere yazın. Bir yere screenshot edin birilerine uğradık koyun. Öz mail adresinize uğradık koyun. Şu screenshot edeni ilk bir gün görür Maya ya. Maya'ya gelen vaxtı parlak bilir ya. Eğer de sizin confirmation numarınızı yitirseniz ya da yok olsa barla biliniz yok da olsa. Onda biz iyice gidiyoruz. İndi öğrenenler üçün ya da durmuşa çıkanlar üçünü edil çolar yağlı edip giriyoruz. Hiç berdi, hiç sadı ütkedemiz ülke, yok. Adımız, familiyamız, Ay almış açıklığı olsa ay alım açıklığı. Beğerdede doğum günümüz, ayımız, yılımız. Bize in aşağı gerek. Şu hem hem mezade e, ölenirler ya da durmuşa çıkanlar için bəri hem mezade hiç saat 3 tane nokta verdi. Dün 3 göcek saat şarttı. Şu öyle böyle mesela. Ben öğlendim. Deyip belleyen. Ben öğlendim. Şu an ölenirler ve durmuşa çıkanlar üçün anketini nerede doldurmalı? Şimdi ona göre görecek Ölünün bir çağam var. Bir çağam var olsa, bir çağam deyip geri yaz bari. İki çağam var olsa, iki çağam var deyip geri Dört çağam var olsa, dört çağam var deyip Altı çağam var olsa, altı çağam var deyip giriyoruz. Biz bir sanat çağa deyip giriyoruz. Bir sanat çağa deyip girdik ve dalçı basıyız. Dalçı basanımızdan son birinci uçuruz sizin e, yan yoldaşınız soruya. Yani yoldaşımız ayal maşkala olsa, ayal maşkalan şuta adı familiyası, erkek maşkala olsa şu da, e, erkek maşkalan adı familiyası. Mesela ayal maşkaladan gidelim, ben de öğlendim deyip yazdım size görközme için. Diyelim aynı e, familesi. diyelim yine de Karacaev deyip yazayım. Beryem adım Karacaev'a. Karacaev'a. Aynı diyen. Aynı deyip yazdım. Beryem. No middle name yaz yaz. İndi Karacayeva aynı ne için yılda doğuldu? Ne için aynı ayda doğuldu? Diyelim ki yan vardı. 12. ayda doğuldu. E, 12. ayın haysa günü. Diyelim ki 12. ayın 13'ünde doğuldu. Ne için yıl? 1997. Girdi. Girem son kim diye sizin diye yani yoldaşınız erkek mi diye ayal mı diye ayal maşkala mı diye erkek maşkala mı diye biz berik araca ve aynı dilimiz için berike ayal maşkala diye belirleyiz ve yan e, yani yoldaşımızın doğulun şehrin soruya niye de doğuldu maşkavatta mı marda mı levapta mı halda mı berik daha şovuz deyip yenə Daha şovuz. Daha şovuz. Vela ayetinde doğulan, olan. Vela yatı. Deyip belirledim. İndi bəriyim soruya nireli. Haysi yurdun. Deyip soruya falanız. Yani min, yani yoldaşım haysi yurtdun. Türkmenistan. beryem, Türkmenistan deyip belleyiz. Türkmenistan Türkmenistan'ın tapayla, Türkmenistan'ın tapayla, Türkmenistan diye belledik. Ondan son sizin e, beriğim, surat koymalıyız. oluyor. Kimin suratını koy yaz? Yine ben öz suratımı koyuyorum işte mesela. Suratımı koydum, kabul etti. İndi aşağı gel işte, 14. Çağınızın danıları gerek bəriğ. Çağınızın adı. Kim mesela? Familiyası. Diyelim, ben bir çağım var. Oğlum erkek. Karacay. Kim deyelim? Bəriğim. Eziz deyip yazayalım mesela. Karacay, Eziz. Bəriğim. No middle name yaz yaz. No middle name yok. İkinci, üçüncü adı yok. İkinci adı yok. Ne için yılda da olan? ayda da olan? Haysi ayda da olan? E, diyelim. May ayının. Beşinde de olan. Ne için yıl? 13 yıl ya da 2017 yıl ne için yıl olsun ona girdik Karaca Eziz Meng Çağan için Bəriğim Erkek Maşkalı Bolon için Erkek Maşkalı deyip böyle yaz ve Karaca Eziz Nirde doğuldu mesela ben daha söz altında doğuldum ve e, belki Karaca Eziz ben daha söz bir altında doğulamı olsam Aşkalı altında ya da men Polşada da olup bilir. Ya da başka bir yurda da olup bilir. Hakkari belli yalnız. Mesela Polşada da olan olsa Polşa deyip belli yaz. Daha şoz hayatında da olan olsa daha şoz. Aşka vatla da olan olsa aşka vat yol hayatı. Baraz nirda da olan olsa şunu giyir yaz. Bəliyim deyeli daha velayetinde ya da aşka vat velayetinde da olur deyip yazayla. Aşka Velayət. Aşgabat vilayəti nə doldu? Aşgabat gəliyəs, hansı yurdda? Türkmənistanda. Türkmənistanda doldu. Bəli, Türkmənistanın hansı şəhərində doldu məsələn? Bəli, şəhəri yərir, Siç deyə. Bəli, şəhəri yazasız. Aşgabat, Aşgabat vilayətində Türkmənistanın neresində doldu? Türkmenistan'ın Aşkabat ve oldu. Ya da başka yurtta doğulun olsa, diyelim ki Türkiye'de doğulun olsa, Türkiye yaz yaz. Bariye Türkiye neresinde doğuldu mesela. İstanbul'da doğulun olsa, İstanbul deyip yaz yaz. Ya da Ankara'da doğulun olsa, Ankara deyip yaz yaz. Çağınızın doğulun, e, doğulun yurdu ve şehrini soruyor. Ondan son manam geç, geçtik dostlar. Bunu oturalım son. Çağımızın suratını soruyor. Çağımızın suratı. ona mu giriyoruz? Onu mu son? Berik bastık dostlar. Continue bas yaz. Dalşı diye. Dalşı basamız son. Berde. E, birinci uçuruş. Men glavlı. E, bolonum için. Anketan men doldurup olan doldurunum için. Berik birinci uçuruş. Men dağını alırım gitti. Sevdar mail erde iyulun 19 bir kontrol ediyor sen mezadı hem doğru mu doğru değil mi içerik yok yok yarım saat vaktiniz var yarım saat vaktin içinde bu anket anı doldur biliyorsunuz dostlar yarım saatten son saat aşıp geveriyor belki do yazdık hem belki yazdık Şimdi e, Bariyem, ben e, yan girdik. Yan yoldaşımın danıları mesela 14'ten son 13. Spouse name diye, spouse işte. Men yani yoldaşımın adı, familyasını. Net girim olsun. Araç ayı ve ayna. Ne içinci e, yılda da olan, günü ayı. E, ay almış kalı. hayatında, Türkmenistan'da da olan Fotoğrafını yükledik. E, suratını koyduk. Suratını koyamış son. Bariye, child diye mesela. Çağımız. Çağımızın danlarını girdik. Emre kontrol ettik. Edemiz son. Sambit basam son. Size de flor yağlı. Görüşünüz yağlı. E, confirmation. Nomer geliyor. Ben şu an iyi de gideyim. Yanlışlık bile basıp koymayın. Çünkü benim doldurmalı dostlar. Şimdi dostlar. E, confirmation nomerimizi size de değişti. Yitirimiz o. E, Saklayas bir yerde. Hiç kimde. Görközemiz o. Öz danılarımız. Hiç kimde anılarını girmeli. Del. Hiç saat yanlışmalı. Del. Harpleri, yanlışmayacak olun. Adınızda ki harpleri, familyanızda harpleri yanlışmayacak olun dostlar. Ayınız, gününüzü doğun, yılınızı yanlışmayacak olun. Hem zaten buldum. Sizin için bu video peydalı video bolundur deyip umid ediyorum. kanala ağza olmanı ve bu video maksimum like ve dostlarımıza da uğratmanı yaptın çıkarman olurum doldursun aramızda bir ay vaktimiz var bir ay vaktin içinde bu video maksimum dostlarımıza, doğan kardeşlerimize kim anketi dolduracak olsa o adamı uğra diyez. Komentarda şunun belli, e, ne yıldan beri e, green card'a tavşırıyanız ve uton bolsanız ne yıldan son uttunuz? Ben 4-3 yıl tavşırdım, 3 yıl tavşıramaktım, utmadım, 4 yıl tavşıramaktım, ben uttum. Ve şöyle real situasyonlar, kubbolya mesela 5 yıldan 5 yıldan beri tavşır, tavşırıyan adamlar var, 10 yıldan bəri tavşıran adamlar var. Bizde may ayında şu videonu görüp dolduran adamın tutmasını men yürükten isteyen ve erti bir gün komentarı yazmasını da men isteyen dostlar. Yine Tüserdar'ın kanalında men e, anketanı doldurdum ve green card uttum deyip şu komentarları men karışan dostlar. Ondan hemen en yürükten üstünlük arzu eden dostlar videoları like basmanı ve kanala abone olmayı unutmayasın. Diki videolarda görüşen çek hoş sağ olun.